Burak Bey hoş geldiniz. Sizi görmek çok güzel. Ee, etkinliğin ilk gündeyiz ama bayağı bir kalabalık var. Ee, Binance Blockchain Week ile ilgili ne söylemek istersiniz?
Valla beni çok heyecanlandırdı. Bir kere motivasyon olarak hem beni hem ekibimi hem de bütün camiayı zaten pazarın da biraz hareketlenmesinden dolayı e, çok mutlu eden bir hava var. Hem hava güzel hem İstanbul güzel. E, uzak doğululardan Avrupalılara, Amerikalılara kadar birçok insanı gördük diğer eventlerde gezen. Bence İstanbul'un tekrar e, kriptonun, e, startupların yatırımın merkezi olması için çok güzel bir fırsat, gösterge.
Başlangıç oldu bence de. Evet.
Aynen, başlangıç.
Ee, ikinci sorum direkt U G C doksan üzerine olacak. Ee, hem lokal hem de global anlamda iş üreten bir şey aslında e, şirketsiniz, bir yapınız var. Ee, hem bizi U G C doksan için bilgilendirmenizi hem de e, Türkiye'deki büyüme stratejinizi anlatmanızı isteyeceğim.
Süper. Ee, U G C ismimizin esasında açılımı Ultimate Game Changer.
Hı hı.
Ee, fakat bir de odaklandığımız tarafı var. Bu da U G C Gaming olarak geçiyor. User Generated Content in Gaming diye düşünebilirsin. Ee, burada da Web üç alanında özellikle zaten pazarın domine e, Metaverse U G C oyunu e, Sandbox'la çalışıyoruz. Web iki tarafında da e, son dört aydır yine pazarın domine oyuncusu Fortnite'la çalışıyoruz. E, bu iki oyuncu da esasında e, gerçekten kullanıcıları bir tanesi e, Web üçe onboard etme aşamasında çok iyi bir e, platform. Sandbox'tan bahsediyorum. E, bir ekonomi, ekonominin yaratılması, e, monetizasyonun doğru çalışması, N F T'lerin gerçekten gerçek hayatta bir oyun içinde de olsa gerçek hayatta işe yaradığını göstermesi, e, tokenların yine e, işe yaradığını göstermesi açısından çok önemli. O yüzden e, biz Sandbox üzerinde üretime devam edeceğiz. Senin de söylediğin gibi Sandbox'ta hem Sandbox'un kendisine e, Ramazan etkinliği gibi lokal etkinlikler yapıyoruz.
Evet.
E, hem de globaldeki müşterilere şu anda hizmet vermeye başladık. Ayrıca tabii çok fazla lokal talep var. E, burada selebritiler, e, yine yeni lanse edeceğimiz birkaç tane marka, özellikle kıyafet vesaire dünyaya açılım yapan birkaç markaya güzel deneyimler hazırlamaya başladık. Ee, bunun yanında bizim kendi deneyimimiz e, Hero of Troy'da finalize olmak üzere. Onu da e, yeni versiyon, Sandbox'un yeni versiyonu ile yayınlayacağız. Efektler vesaireler çok daha iyi olacak. Esasında biraz da onun için de bekledik E, diye anlatabilirim. Fortnite tarafında e, orada da Bayağı bir büyüklük var. Ee, geçen hafta Fortnite O G map'i duyuruldu ve yani ilk map, yedi yıl önceki map duyuruldu.
Aha.
Belki haberin olmuştur.
Nostalji.
Nostalji furyası döndü. Ee, Concurrent yani aynı anda altı milyon oyuncu oynadı ve yeni bir rekor kırıldı.
Merkezi Metaverse aslında tabii Fortnite'da.
Ee, aynen öyle. Çok güzel yakaladın. Zaten bizim de bağlantımız ve bu inandığımız ko-, olay Open Metaverse.
Hı hı.
Hem Tim Sweeney, Epic'in kurucusu, Fortnite'ın builder'ı diyelim. Open Metaverse'e çok inanan bir karakter. Ee, ben de bir ay önce New Orleans'ta, e, Unreal Fest'teydim ve bunu gözlerimle gördüm. Bütün festivalin yüzde ellisi bu, e, Unreal üzerinde koşturulan Fortnite motoru üzerineydi ve çok önemli bir detay. Bu Open Metaverse'e inanç ve desteğin göstergesi. E, bir diğeri tabii ki Sandbox. E, Sandbox'ın da adı bu arada çok fazla geçti.
Tabii.
E, gerçekten yaşayan Web üç örneği olması çok değerli. E, bu arada Epic'in de Web üçe katkısı ve desteği çok büyük, biliyorsunuz zaten. E, Steam'den oyunlar atıldığında, e, Epic Marketplace'e davet edildiler.
Evet.
Yine Epic Marketplace'in aynen kucak açıldı.
Bize kucak açtılar. <laughs>
Şu an otuzun üzerinde oyun var.
Hı hı.
E, ve komisyonlar da çok ekonomik. Yani yüzde beş alıyor. bir milyon dolara kadar hiç para almıyor. Yani rakiplerine göre çok avantajlı şeyler sunuyor ve dayanmaya çalışıyor. Hatta yine bugün de bir haber vardı. Bütün Türk kanallarında gördüm. Epic Marketplace altı yıldır kâr etmiyor.
Evet.
Ne yapacak falan diye bugün de konuşuluyordu.
Belki kripto kurtarır.
Aynen öyle.
<laughs>
Bence zaten hani bu, e, dayanışma ve endüstrilerin birbiriyle konuşması bence işine yarayacak diye düşünüyorum. Çünkü bu yatırımlar, Open Metaverse vizyonu böyle yarın olacak şeyler değil. Zaten bunu da bir önceki kışta gördük. Zaten yarın olacak inanan projeler, insanlar, yatırımcılar maalesef zarar etti. Ee, ama bunun yanında uzun vadeli, orta vadeli düşünen projelerin hepsi hayatta devam ediyor diyebilirim. Biraz uzun oldu.
Yok, hiç problem değil. Ee, bir de ben önümüzdeki süreçle ilgili sormak istiyorum. Biraz daha genel marketle ilgili. Ee, şimdi birkaç yıldır geliştirilen biraz daha gelişmiş Web üç oyunlarının yavaş yavaş e, hazırlandığını görüyoruz. Artık piyasaya çıkmaya hazırlar gibi duruyor. Aynı zamanda Oasis olsun, Solana olsun böyle layer'ların da, Layer one'ların da e, oyunlara yönelik bayağı ciddi girişimleri var. Rekabet gitgide kızışıyor. E, o yüzden hem Türkiye'deki e, ekosistemi global e, tarafa ayak uydurabileceğini düşünüyor musunuz? Onu sorayım. Hem de globaldeki bu büyüme doğru yönde mi ilerliyor sizce yoksa geç mi kaldı?
Ee, şu anda zaten piyasanın toparlanmasıyla esasında oyun N F T'leri ve tokenları en hızlı ivme alan yerler oldu.
Evet.
Yani alt tokenlar yerine esasında yine avantajı, e, sırtlayan veya işte göğüsleyen, taşıyan, e, zaten oyunlardı. Fakat bu sefer oyunlar çok daha çabuk kendini gösterdi.
Tabii ki biz de burada da yakın arkadaşlarımızla istişare ettik. Hepimizin isteği e, doğru oyunların ve e, arkasında projelerinin e, sahiplenecek builder'ların, stüdyoların olduğu oyunların destek alması, sürdürülebilir oyunların destek alması, oynanabilir zevkli oyunların destek alması ki buradaki e, Next Billion e, hayalini esasında en gerçekleştirebilecek yer oyun sektörü.
Evet. Sürdürülebilir oyunlar. Oyun sektörü. Evet, kesinlikle.
Çok basitçe bir rakam söyleyeyim Next Billion için.
Hı hı.
Ee, yine Tim Sweeney bundan üç ay önce e, Business Week Metaverse öldü artık, hani dağılın diye bir tane hatırlarsın başlık attı. Onun üzerine de hemen bir tweet, tweet attı. Dedi ki ya V R Chat, Sandbox, Fortnite, e, Roblox, Minecraft bunların toplamı günlük altı yüz milyon ediyor biliyorsunuz değil mi diye. Günlük altı yüz milyon.
Çok fazla.
Yani çok ciddi bir rakam ve Next Billion'ı zaten bu U G C Gaming yapmak üzere.
Mümkün kılan bu değil mi?
Mümkün o, bunun olduğunu zaten biliyoruz. Bunu kombine edebilirsek zaten şu anda PlayStation, Sony, Epic ownership üzerine blockchain'i zaten kullanmaya başladı. Patentler aldı vesaire. Her şey trade, her şey token, her şey N F T değil, flipping değil. Bunun görebilen ve gerçekten altyapıya yatırım yapan, ownership'e yatırım yapan çok güzel oyunlar var. Ee, inşallah bunlar daha fazla halk tarafından, traderlar tarafından değer görür ve bu projeler büyür ki geçen sefer yaşadığımız o karmaşa diyeyim, karmaşa daha az yaşar.
Beğenilir.
Yine olacak ama inşallah daha az yaşanacak ve gerçek hayat kullanımı burada hayat bulacak diye düşünüyorum.
Umarız beklediğiniz gibi olur. Bizim de tabii tek dileğimiz bu. Ee, teşekkürler e, Burak Bey katılımınız için. Ee, zamanınız için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere diyelim.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>
Kolay gelsin.